NATO yolunu biliyor musun?
Biliyorum.
Tabi bilirsiniz NATO'cular sizi. Bir kere de barışın yolunu bilin. Bağımsızlık yolunu bilin. Kardeşlik yolunu bilin. Dostluk yolunu bilin.
Pusulamızdaki NATO yolu bizi gösteriyor. Türkiye bu kuruluşa bin dokuz yüz elli iki yılında dahil oldu. Peki NATO'nun ne işe yaradığını biliyor muyuz? Videoyu sonuna kadar izleyin ve büyük devletlerin güç savaşına yakından tanık olun. Kuzey Atlantik Antlaşması Örgütü ya da bilinen adıyla NATO. Avrupa ve Kuzey Amerika'daki otuz bağımsız ülke arasında kurulan bir güvenlik ittifakı NATO. NATO üyeleri herhangi bir dış güçten gelebilecek saldırıya karşı ortak savunma stratejisi uygularlar. Örgütün merkezi Belçika'nın başkenti Brüksel'de bulunur. Örgüte üye ülkelerin toplam askeri harcaması dünyadaki savunma harcamalarının yüzde yetmişinden daha fazladır. Antlaşmanın beşinci maddesine göre bir NATO üyesine yapılan saldırı tüm üyelere yapılmış kabul edilir. Bu madde ilk kez iki bin birdeki on bir Eylül saldırılarından sonra uygulandı. on bir Eylül saldırılarından sonra NATO askerleri Afganistan'a konuşlandırıldı. O günden sonra örgüt birçok operasyona daha katıldı. Son günlerde adını sıkça duyduğumuz bu kuruluş hakkındaki bazı gerçeklere birlikte bakalım. bin dokuz yüz kırk sekiz yılında İkinci Dünya Savaşı'nın ardından Birleşik Krallık, Fransa, Belçika, Hollanda ve Lüksemburg, Batı Avrupa Birliği adı verilen bir ittifak kurdu. Ancak Soğuk Savaş'ın başlamasının ardından Sovyet tehdidi kendini daha güçlü bir şekilde hissettirdi. Bu nedenle ülkeler daha geniş bir ittifak arayışına girmeye başladı. Bunun üzerine Batı Avrupa Birliği'nin beş üyesi Kanada, Danimarka, İzlanda, İtalya, Norveç, Portekiz ve Amerika Birleşik Devletleri Washington D C'de Kuzey Atlantik Antlaşması'nı imzaladı. Böylece NATO kurulmuş oldu. İlk kurulduğunda örgütün sadece on iki üyesi vardı. Sonradan on sekiz ülke daha NATO'ya dahil oldu. Arnavutluk, Bulgaristan, Hırvatistan, Çek Cumhuriyeti, Estonya, Almanya, Yunanistan, Macaristan, Letonya, Litvanya, Karadağ, Kuzey Makedonya, Polonya, Romanya, Slovakya, Slovenya, İspanya ve Türkiye.
NATO, Kuzey Amerika ve Avrupa'daki üyelerinin yanı sıra dünya çapında bir güvenlik ağı kurmuş durumda. NATO'nun güvenlik ortakları arasında Afrika Birliği, Avrupa Birliği, Avrupa Güvenlik ve İşbirliği Teşkilatı bulunuyor. Bosna Hersek'te bin dokuz yüz doksan iki yılında başlayan ve üç yıl kesintisiz devam eden savaşta binlerce sivil Boşnak katledildi ve on binlerce insan işkence gördü. A B D kuvvetleri öncülüğündeki NATO bu savaşa dur demek için askeri bir müdahalede bulundu. Dünyanın gözü önünde yaşanan bu insanlık dramına uzun bir süre herkes sessiz kalmıştı. otuz Ağustos bin dokuz yüz doksan beşte NATO, Kararlı Güç Harekatı'yla Sırp hedeflerini vurmaya başladı. Harekat kapsamında toplam yedi yüz elli saldırı düzenlendi ve Sırplar Saraybosna kuşatmasını kaldırmak zorunda kaldı. Antlaşmanın beşinci maddesi herhangi bir NATO üyesine yönelik bir saldırıyı tüm üyelere yapılmış bir saldırı olarak kabul eder. Bu da NATO'nun başlıca amacını vurguluyor. Üye devletleri ve vatandaşlarını korumak. NATO'nun beşinci maddesi on bir Eylül saldırıları sonrasında sadece bir kere kullanıldı. El-Kaide bağlantılı militanlar tarafından gerçekleştirilen saldırılar, ertesi gün beşinci maddenin uygulanmasına yol açtı. O tarihte NATO ilk kez Euro-Atlantik bölgesi dışında askeri operasyonlar başlatarak dünya çapındaki terör faaliyetlerine ilişkin soruşturmalarını artırdı. Örgüt ayrıca A B D'de olası terörist faaliyetler için terörle mücadele operasyonu başlattı. bin dokuz yüz elli sekizden sonra Fransa Cumhurbaşkanı Charles de Gaulle, A B D'nin NATO yönetimi üzerindeki hakimiyetini sorgulamaya başladı. Örgüt ve Fransa arasındaki ilişkiler gerilince Fransa örgütten ayrılma kararı aldı. Bunun üzerine NATO askerleri ve karargahı Fransa'dan çıkarıldı. Fakat ilerleyen dönemlerde Fransa tekrar NATO'nun askeri yapılanmasına katıldı. NATO iki bin on dört yılında tüm üye devletlerin gayri safi yurt içi hasılalarının en az yüzde ikisini savunmaya harcamasını istedi. Şu anda üye ülkelerden yalnızca A B D ve İngiltere gibi küçük bir azınlık bu talebi karşılayabiliyor. Fakat iki bin yirmi dört yılına kadar on beş üye ülkenin yüzde iki hedefine ulaşılacağı öngörülüyor.
İzlanda daimi bir ordusu olmayan tek üye ülkedir. Bunun nedeni muhtemelen küçük nüfusu ve bu orduyu sürdürmek için gereken fonlardır. Bunun yerine İzlanda askerileştirilmiş bir sahil güvenlik, barış gücü ve hava savunma sistemlerine sahip. NATO'nun onuncu maddesi ittifakın üyelik kurallarına uyduğu sürece herhangi bir Avrupa ülkesinin örgüte üye olabileceğini belirtiyor. Bir ülkenin örgüte katılıp katılamayacağını Kuzey Atlantik Konseyi belirliyor. Başta Doğu Avrupa olmak üzere bir dizi ülke şu anda ittifaka katılmak istiyor. Bu ülkeler arasında Bosna Hersek, Gürcistan ve son günlerde Rusya'nın saldırısına direnmeye çalışan Ukrayna'da bulunuyor. Peki Batı'ya neden ikiyüzlü diyoruz? Bosna katliamı tam üç yıl kesintisiz sürdü. Büyük devletler antlaşmaları değil çıkarlarını korumak üzere harekete geçti. A B D Yugoslavya'nın tamamen dağılmasını istiyordu. Rusya, Batı'nın Rusya'nın Çeçenya politikaları üzerindeki baskısını hafifletmesi karşılığında NATO ile Birleşmiş Milletler arasındaki gizli anlaşmayı kabul etti. NATO'nun hamle yapmadığı o aralıkta Srebrenica ve Markala katliamları gerçekleşti. Sırplar sayısız masum Boşnak sivili katlettikten sonra artık savaşa müdahale edildi. Batı'nın bu ikiyüzlü tutumu hiçbir zaman değişmedi. İslam coğrafyalarından ne zaman kan aksa üç maymun oyunu oynanmaya devam edildi.